Biz dağlarda gerillayız, Kürtçe dilimiz de var.
G
Siz Türkçe rap ibneleri bizlere hep laf yapar. Biz de rap yapıyoruz, Kürtçe Türkçe karışık. Çok şükür ki bizim ortam bunlara hep alışık.
G G Mahmut B. Dissto Efecan, Efecan. Sizin gibilerine yer yok burada. Sizin adınıza mi kaldı Sancar'a dissa? Oğlum burası Berrici'de mekanımıza. Evet Diyarbakır'a benzemez burası Hatay'la. Evet sen gerillasın, biz ise Türk askeri. Şimdi nöbet tutan abilerime selam buradan. Asker abilerim için yazdım evet ben bu parçayı. Sakın Sancar'a destek çıktığımı sanmayın.
Abi, Efecan'ın suçu ne?
Orospu çocukluğu yapıyor. İbine.
Yanımdaki prezervatif kullanıyor, doğrudur. Dikkat et sen inananı köşeye atıp doğurturur. Bacına dikkat et, bu da onu doğurturur. E ben ne yapayım diyor, bu da sana soksun. Evet şimdi selamlar, burası Berri. Burada gördüğün adamların hepsi de serttir. Yanındaki Diyarbakırlı tıfıllara benzemez. Ayağınızı denk alın, kaydırırım hepinizi. Hey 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 deyip fazla kendine güvenme. Seni ayağımın altına alırsam Efecan, sen de ne olacağını biliyorsun lan. Bitleri netten indir, söz kolay flow'u çal. Olmadıysa baştan al, kim bulaşır hadi yol al. Tarzı farklı olmasın, senin neren gerilla? Muhatabım sen değilsin, git ve ananı yola.
Yazıktır efendim, yazık. Olmaz.
Kendini bilmez kendine gelsen, kendini bilemedin kendine gelemedin. Kar gibi fıtı fıtı fazla yapma, alırım seni ayağımın altına.
<laughs> Ne oldu Efecan? Adamın amına korlar lan böyle. Kendine çok güveniyorsun dostum. Fazla güvenme. Fazla güvenme.
Diyarbakır şimdi susun, evet beni dinlesin. Anlatacağım evet ben Efecan gibilerini. Sene 2011'de fazla söze gerek yok. Top gibi konuşuyorsun kop kop.
Durmak yok, Bu yola devam.
Senin devam edeceğin yolda evet ben varım. Senin gibi dümbüklerin hepsini de şahlarım. Efecan sana yakışmadı, kim kime la koyar. Yanımdaki adamlarım evet sana da koyar. Diyarbakır ne olmuş lan bugünlerde? Hepsinin götü başı ayrı oynuyor amına koyayım. Diyarbakır'daki rapçilerinin hepsinin amına koyayım. Bir daha amına koyayım. Mahmut B. Ciya. Bu adamlar var ya bu adamlar. Sizin amınıza koyarlar lan. Efecan senin amına bir koyarım. Bir daha kimsenin amına koyamazsın.
Sikerim böyle Siktirin gidin amına koyayım. Rapçi yapmıyorum ben. Çık lan amına koyayım ben.
Ciya.